Doktorlar Finans Grubu takipçileri merhabalar. Bugün sizlerle Ingram Bilişim Sistemleri'nin videosunu çekeceğiz. Temel analiz videosunu. Arkadaşlar bu videoda özellikle bahsedeceğim bazı noktalar olacak. Küçük şirketlerin neden bilançosunu incelemediğimizle alakalı, çok küçük şirketlerin ya da çok düşük halka arz oranı olan şirketlerin neden bilançosunu temel analizini yapmadığımızla alakalı durumları da bu videonun içerisinde yeri geçtikçe sizlere anlatmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, Armada ismiyle anılan şirketin 263 liradan 2023 yılında 1000 lira, 1130 lira seviyelerine kadar çok sert bir şekilde 5 katına kadar çıkan bir rakamla yükseldiğini, daha sonrasında buradan 360 lira seviyelerine tekrar geri düştüğünü, daha sonrasında da 750-800 lira seviyelerine tekrar yükselerek yılın başında, Mart yılının 2024 yılının başından beri paralel aşağı doğru inişini gerçekleştirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani hissede gördüğünüz gibi çok sık ve çok fazla miktarda hareketler mevcut. Hem yukarı hem aşağı yönlü ve kağıdın stabilitesinin de bu yönde zayıf olduğunu grafiği okurken de görmüş oluyoruz. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni arkadaşlar, gördüğünüz gibi şirketin halka açıklık oranının sadece %8.42 olması. Şirketin büyüklüğü ne kadardı? Şirketin piyasa değeri 10 milyar TL arkadaşlar. Bu durumda halka açık olan lot sayısının 842 milyon TL gibi bir rakam olduğundan bahsetmemiz gerekiyor. Bu tür şirketlerin borsa kotundan çıkarılması için, yani %8.42'lik halka açıklık oranının %2'nin altına düşmesi gerekiyor. Uptake Holding şirketin ana hissedarı, eğer lotların %98'i ve fazlasını toplayabilirse diğer ortakları da kottan çıkarma hakkını elde ediyor ve borsaya kote olan şirketi borsadan çıkarma ihtimali de söz konusu oluyor. Bunu niçin söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum. Bazı zamanlarda bazı şirketlerin borsa kotundan çıkmak için hisseler üzerinde ciddi alınma geçtiklerini ve bu hisselerin eder fiyatlarının yer yer çok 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 fazla yükseldiğini görüyoruz. Ne tür bir yükselişten bahsediyorum? Eder değerinin işte 6 katı, 7 katı, 8 katı, 10 katı kadar o lotu toplamak için fiyatlanan geçmişte şirketler oldu. Borsa kotundan çıkarılmaya çalışılan şirketler, hatta çıkarılan şirketler olmak üzere. Ingram'da düşük bir piyasa dolaşım oranı olduğu için bu tür hisselerde çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü hisse miktarı çok çok az ve hisse miktarının az olması Burada fiyatlama yapmayı, temelle fiyatlama yapmayı güçleştiren unsurlardan bir tanesi. Şunu söyleyebiliriz. Ekonomide bir dengenin olması için bir alıcı ve bir satıcının ciddi kuvvetli bir alıcı ve bir satıcı olması gerekiyor. Yani eğer burada alıcı kısmında ya da satıcı kısmında aşırı güçlü duruş söz konusu olursa şirket ederinden bambaşka değerlere gidebiliyor. Örneğin alım yönünde alıcıların güçlü olduğu, piyasada satıcı lotun olmadığı, lotun tek elde toparlandığı ya da lotun bazı kişiler tarafından toplanıldığı durumlarda şirket temelinden çok çok ayrı hareketler yapmaya başlıyor. Burada da bizim zorluğumuz ne oluyor bu tür şirketlerde? Temel analizle fiyatı açıklamaya çalıştığımızda zorlanmaya başlıyoruz. Çünkü temelden aykırı bir yere gidiyor fiyatlama. Örnek vermek gerekirse bu tür şirketlerde yani lot sayısı, halka açıklık oranı az olan şirketlerde 10 liralık eder değerin 100 lira gibi fiyatlandığını görebiliyoruz. Aslında baktığınızda bilançoda o mevcut piyasa değerindeki tutarı göremeyebiliyorsunuz. Bu da yatırımcı için ciddi bir risk oluşturuyor. Buradaki risklerden bir tanesi içeride kilitli kalma riski. 1000 liradan girenlerin yaşadığı risk, grafikte az önce gördük. 1000 liradan giren adamın şu anda 360 lirası, daha doğrusu 393 lirası kalmış durumda ve bu durumda da hissede, şirkette kilitli halde kalmış oluyor. Bu alıcı, yüksekten alan alıcı. Buralara çok dikkat etmek geliyor. Bu hisselerde yatırımınızın tamamını yapmayı düşünüyorsanız tekrar düşünmenizi ben öneririm. Evet arkadaşlar, şirketin gelelim faaliyet koluna. Evet, Ingram bilişim sektörlerinde laptop, bilgisayar, sunucu performans gibi çeşitli bilgisayarla ilgili işleri yaptığını görüyoruz. Ciddi dünya markası firmalarla çalışıyor. Bu biraz ithalatçı bir, hem ithalat ederek Türkiye'de bu firmaların ürünlerini satan bir şirket. Hasılatı da fena değil. Hasılatın 12 milyar TL olduğunu, 13 milyar TL olduğunu bu yılın içerisinde görüyoruz. Yani ciddi bir hasılat da elde etmiş durumda. Gelin bilanço okumasına başlayalım sizlerle beraber. Şirketin nakit nakit benzeri pozisyonlarında sadece 432 milyon TL'lik bir nakdi mevcut. İlişkili olmayan taraflardan ticari alacak kısmının burada 7 milyar TL olduğunu görüyoruz. Ve stoklarda 1 milyar TL'lik ürünün olduğunu burada okuyoruz. Arkadaşlar şurada maddi duran varlıklara bakarsanız şirketin maddi duran varlığının sadece 92 milyon TL'lik bir maddi duran varlıktan oluştuğunu görebilirsiniz. Bir yani geniş yaygın böyle kendi binaları olan, kendi böyle Arsaları olan vesaire de olan şirketlerden bir tanesi değil. Sadece 92 milyon TL'lik bir Türkiye'de maddi duran varlığı var bu şirketin. Şirketin borçları tarafına baktığımız zaman da şirketin borçları tarafında 718 milyon TL'lik banka kredisini görüyoruz. 1.3 milyar TL'lik de uzun vadeli kredilerin kısa vadeli kesimlerinin geldiğini, net olarak 2 milyar TL'lik bir borcunun olduğunu görüyoruz. Ticari tabi borçları da var şirketin. Şirket ithalat yapıyor, bir yandan satış yapıyor. 3.3 milyar TL'lik de bir ticari olmayan taraflara borcunun olduğunu görüyoruz. Ticari alacaklarımız 7 milyar TL idi. Ticari borçlarımız 3.3 milyar TL. Şirket bu ticari alacak ve borç işlemlerinden yaklaşık 2.7 milyar TL gibi bir artıda ama kasada da 432 milyon TL'lik işletmeyi sürdürmek için bir nakit tutarının olduğunu görüyoruz. Uzun vadeli borçlarına geldiğimizde de 1.5 milyar TL'lik bir uzun vadeli borcunun olduğunu şirketin görüyoruz. Toplam şirketin borcu kısa vadeli ve uzun vadeli borçları topladığımız zaman 3,5 milyar TL'lik bir bankaya olan borcu var. Kasadaki nakit miktarının bu borcu ödemeye yeterli olduğunu görüyoruz. Zaten şirket yurt dışındaki şirketlerinden de kendisine borç alışveriş işlemleri sağlıyor. Arkadaşlar hasılata baktığımız zaman da 13 milyar TL'lik bir hasılat olduğunu, 874 milyon TL'lik bir brüt kar oluştuğunu görüyoruz. Pazarlama giderleri vesaire çıktığı zaman şirketin esas faaliyetin karının sadece 387 milyon TL olduğunu görüyoruz. Bir yıllık, 9 aylık. Arkadaşlar 9 aylık 387 milyon TL bir esas faaliyet karı 10 milyar TL'lik bir şirket için ben yeterli olmadığını düşünüyorum. Keza bu kardan sonra büyük borç miktarı nedeniyle ne demiştik? Yaklaşık 3,5 milyar TL bankalara uzun ve kısa vadeli kredilerin toplamı olarak bir borcu var. Ciddi bir finansal gider tabii ki burada yazacak şirket. Bunu bilançoda görüyoruz ve 246 milyon TL'lik ciddi finansman gideriyle beraber şirketin vergi öncesi karının sadece 153 milyon TL olduğunu, 9 aylık dönem karının da 156 milyon TL olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar devamını okumadan önce bir yorum yapacağım bu konu hakkında. Şimdi 10 milyar TL'lik bir şirkete bakıyoruz. Şirketin maddi duran varlığının olmadığından az önce bahsettim. Şirketin 3,5 milyar TL gibi bir borcu var. Ticari alacaklar kısmından 2,7 milyar TL bir alacağı var ve kasada 400 milyon TL bir parası var. Şimdi 10 milyar TL'lik bir şirket değerlendiriyorsak eğer bu rakamların birazcık daha farklı olmasını bekleriz işin açıkçası. En azından hasılat kısmında ve satışların maliyeti kısmında, yani brüt kar kısmında ciddi bir tutarın olmasını bekleriz. Çünkü şirketin maddi duran varlık kalemi yok arkadaşlar. Çok az, öyle söyleyeyim. 92 milyon TL kadar.
Ve aynı zamanda şirketin kasasındaki nakit miktarının da sadece 432 milyon TL olduğunu görüyoruz. Bu 10 milyar TL'lik değeri biz bilançoya bakınca net şekilde fiyatla uyumlandıramıyoruz. Tabii başka düşünen, farklı düşünen insanlar muhakkak olacaktır. Bu fiyatlandıramamamızın, yani temelle mevcut fiyatı birleştiremememizin sebebinden bir tanesinin bu halka açıklık oranındaki düşüklük olabileceğini ben düşünüyorum. Evet, şirketin borç kompozisyonuna da hemen bakalım hızlıca. Şirketin borç kompozisyonunda Amerikan doları cinsinden banka kredileri olduğunu görüyoruz. 718 milyon TL'lik bir banka kredisi olduğunu, faiz oranının 7.75 ve 8.5 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geçen sene de yine banka kredileri varmış ama bu seneki miktar biraz daha fazla kısa vadeli borçlanmada. Uzun vadeli de şirketin %9.21 faiz oranıyla çektiği 1.3 milyar TL'lik bir kredinin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada size göstermek istediğim bir nokta var. Bakın burada yıldızla işaretlenmiş nokta. Borçlanma ilişki tarafı olup not detayı 19-20'de sunulmuştur. Not 19 ve 20'de sunulan kısma sizi hemen götürmek istiyorum ki işi net anlayasınız diye. Not. Evet, şirketin ilişkili taraflarına baktığımız zaman Ingram Lüksemburg olduğunu şirketin görüyoruz. 2.8 milyar TL'lik ilişkili taraflardan alınan krediler kaleminde net bir şekilde şirketin Ingram ismindeki global şirketler bütününe Lüksemburg tarafına 2.8 milyar TL'lik bir alınan krediyle borcun olduğunu görüyoruz. Lakin gördüğümüz bir şey daha var. Bu borç arkadaşlar %9.21 Amerikan doları faizi gibi yüksek bir faizle alınmış durumda. Yani şirket borcu alırken kendi yurt dışındaki bir firmasından alıyor bu borcu, Türkiye'deki şirket, ve bu borç için %9.21 gibi çok yüksek bir borç ödemesi kısmı yapıyor. Bence faiz oranı gerçekten yüksek, %9.21. Şu andaki kısa vadeli banka kredilerine bile bakacak olursanız %7.75 ile 8.5 arasında bir kredi imkanının bulunduğunu ve Lüksemburg'daki şirkete %9.21'den bir kredi alındığını burada görmek gerekiyor.
Evet, şirketin toplam finansal borç oranlarına baktığımız zaman gördüğünüz gibi 2023'e göre şirketin daha fazla borçlu olduğunu, özellikle Lüksemburg şubesinden alınan %9.21'lik borçla beraber 3,5 milyar TL'lik bir borca ulaştığını görüyoruz. Ve net borç öz kaynaklar oranını %183 kadar yüksek bir tutara şirketin çıkardığını söylemek gerekiyor. Yani şirket geçen seneden çok daha fazla borçlu durumda bu sene. Öz kaynak oranında bu borç niteliğinde artmadığını görmemiz gerekiyor. Evet, Ingram'la ilgili çok fazla detaylandıracak bir durumun olmadığını ben düşünüyorum kendi adıma. Yani çünkü şirketin böyle bir maddi duran varlığı zaten Türkiye'de çok fazla yok. 92 milyon TL'lik bir maddi duran varlığı var. Şirket çeşitli firmaların operasyon olarak satış işlemlerini Türkiye'de gerçekleştiren bir şirket ve şirketin iç ticari alacaklarına, ticari borçlarına baktığımız zaman yurt dışındaki şirketlerle çok yoğun ilişkilerin olduğunu, bazen işte Lüksemburg'daki şirketin şirkete %9.21 tutarında ciddi bir borç oranıyla kredi verdiğini, diğer taraftan da ticari alacaklar kısmında da çeşitli grift ilişkilerinin olduğunu görüyoruz. Şimdi burada fiyatlama ile ilgili konuşmak gerekirse biriniz, yani bir kişi burada bana çıkıp dese ki bu şirket 390 liradan 2000 lira olacak dese, ben derim ki neden 3000 lira olmuyor diye sorarım. Her ne kadar temel analizde şu andaki mevcut fiyatı bile fiyatlandıramayacak olsak da 3000 lira neden olmasın diye sorarım. Çünkü şöyle bir durum var. Şirket burada Türkiye'den çekilmek isterse bu lotların %98'ini, yani %8.21'lik halka açıklık oranını %2'nin altına düşürerek burada Türkiye'de lot toparlama işlemine girebilir. Bu bir spekülasyon tabii ki. Gerçeklik payının olup olmayacağı konusunda hiçbirimiz emin olamayız. 2006 yılında borsaya açılmış bir şirket burası. Yurt dışındaki firma böyle bir şey yapmak ister mi? Ya da yaparsa kazancı olur. Ne olur? Ya da böyle bir şey teşebbüs eder mi? Burası soru işareti. 19 yıldır borsaya devam eden, borsada işlemlere devam eden bir şirket. Belki de böyle bir şeyi aklından geçirmiyordur şirket. Peki buradan daha aşağı fiyatlama açısından konuşacak olursak 390 liradan şirket işte 150 liraya gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Temel açıdan da baktığınız zaman bilançoda 390 lirayla fiyatlama konusunda ben tam olarak kendi yorumum açısından temelle fiyatı bütünleştiremiyorum, anlamlandıramıyorum fiyatla temeli.
Tabii başka düşünenler, daha farklı düşünenler muhakkak vardır. Daha farklı finansal tablolara bakanlar daha farklı vardır. Fakat ben mevcut tabloyla fiyatı arkadaşlar anlamlandıramıyorum işin açıkçası bu şirket özelinde. Bu yüzden halka açıklığı az olan şirketlerde, yani %10'un altında halka açıklığı varsa şirketin ve şirket küçük bir şirketse, yani küçük bir şirket derken şöyle diyelim ki 5 milyar TL'lik bir şirkete bakıyorsunuz. Halka açıklığı, halka arz açıklığı %6'larda, 7'lerde ya da %5'lerde. Bu şirket için temel analizle fiyat analizini yapmak çok zor arkadaşlar. Çünkü bazı ellerde toparlanabilir bu hisseler. Bazı yerlerde toplanabilir ve bu durumda bu toparlama operasyonu sonucunda hissenin fiyatı çok çok yukarıda çıkabilir bilançosuna göre. O yüzden ya da bir grup burada sert bir şekilde aşağı doğru fiyatlandırma yapabilir. Bilançoya yakınsasın diye fiyatlar ellerindeki hisseleri bir şekilde devretme yoluna gidebilir. Ingram bilişim sistemleriyle ilgili halka açıklık oranı az olması nedeniyle dediğim gibi temel analizle bir sonuç bulmanız biraz zor. Çünkü mevcut finansal tablolarla da fiyatı açıklayamadığınıza göre burada hareketlerin ne yöne olacağını, ne kadar sert olacağını temel analizle bilmeniz çok mümkün değil. Bu tarzda tabi borsada çok fazla hisse yok. Yani 550 hisse senedinin belki 50 tanesi, belki de 50 tane bile yoktur. Bu şekilde halka arz oranı çok düşük olan ve piyasa değeri de düşük olan şirketler var. Bu şirketlerde dikkat edeceğiniz nokta bu şirketlerin fiyatlamalarıyla ilgili sert hareketlere maruz kalabileceğiniz, bunu her zaman aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Yukarı yönlü de aşağı yönlü de sert risklerin olabileceğini anlamlandırmanız gerekiyor. Şimdi halka açıklık oranı az olan şirketlerde yaşadığımız problemlerin neler olduğunu ya da ne konuda problem yaşadığımızı bir video yaparak sizle daha net anlatmak istiyorum. Ingram Bilişim Sistemleri videosu bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün ve güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.